Ve dindarlık düzeyi yüksek olan Amerikalıların ortalama ömürlerinin diğer bireylerle yapılan karşılaştırma çalışmalarının sonucunda dindar gruptakilerin diğerlerine göre 7.6 yıl kadar uzun yaşadıkları tespit edilmiştir. Yani buradaki dindarlık da arkadaşlar öyle işte haftada bir kiliseye gitmek tarzında çok, yani bir İslam dinine göre kıyaslandığında çok düşük derece ritüellerle devam ediyor. Bunun keşke tabii İslam coğrafyalarında, özellikle Türkiye'de de buna benzer çalışmalar daha sık, daha fazla yapılsa. Ben o zamanlar onu bulamamıştım. Belki şu an yeni çalışmalar vardır. Afro-Amerikalılar üzerinde yapılan bir çalışmada ise bu şeyin yılın 13.7'ye kadar yükseldiği, yani dini ritüellere katılan Afro-Amerikalıların ömrünün ortalama 13.7 yıl yükseldiği gözlenmiştir. Bu sonuçlar aşkın ve yüce bir kudrete olan doğru inancın insan metabolizmasına ciddi etkiler yapabileceğini